Lütfen Tanyi, sadece bir kez. Sadece bir kez sen de beni sevdiğini söyle.
Bırak beni. Ben takıldığın kızlara benzemem. Benim hayatımda sadece bir kişi olacak. O da evleneceğim adam, benim seçtiğim adam. Anladın mı?
O adam şu anda karşında. Lütfen. Lütfen beni seç. Bir kez evet de. Lütfen Tanyi. Lütfen.
Artık çok geç.
Eğer geç olmasaydı, eğer kuzeninle nişanlanmamış olsaydım, beni kabul eder miydin? Hayır diyebilir misin? Tabii ki diyemezsin çünkü beni çok seviyorsun, değil mi? Lütfen Tanyi, bir kez söyle. Beni seviyor musun? Sevmiyor musun?
फासला तेरे यूं सताया मुझे।
Babam bizimle Mumbai'ye gelmeni ve burada beğeneceğin biriyle evlenmeni istedi. Şimdi babanın son isteğini yerine getirmek zorundayız kızım. Aksi takdirde ruhu huzura erişemez.
Bir kez. Sadece bir kez babam bana bundan bahsetseydi. Rishi'nin beni reddettiğini ve umudunu kaybettiğini bilseydim. Bir kez bana sorsalardı. Sadece bunu istiyordum. Ne düşünüyorum diye sorsalardı. Baba, bu senin hayalin. Yengeme yüklediğin bu sorumluluk. Benim düğünüm. İsteğin buysa mutlaka yerine getireceğim. Yengem kimi seçerse eğer onunla evlenmeye karar verdim. Bunu yapacağım.
Teyze bütün fotoğrafları elime verdi. Artık eminim Tanu ile aralarında bir şey dönüyor, bilerek yapıyorlar.
Abi neden böyle söylüyorsun?
Neden mi? Dinle. Kızın onunla ilgilenmediğimi ve evlenemeyeceğimi açıkça söyledim. Beni reddetmesi için her şeyi yaptım ama asla dinlemiyor. Teyze biliyor ki Tanyi'nin bana evet dediği gün Tanu'yu bırakacağım.
Ah.
Bunlar gerçekten nasıl insanlar?
Abi bak, bunlar açgözlü. Senden hoşlanmıyorlar ama paranı seviyorlar. Senin gördüklerini ben de görüyorum.
Şunların hepsini yak gitsin. Ne sanıyordum ki? Tanya'yı kıskandırırsan bana evet diyeceğini mi? Şimdi her şey alt üst oldu. Değiştiğimi, düzeldiğimi Tanya'ya söyleyeceğim. Sadece onu seviyorum. Şu yengeyle ilgili bir şeyler yapmamız lazım, hem de acilen. Ufaklık. Seninle konuşuyorum. Neye bakıyorsun?
Çocuğa.
Oğlan ne oğlanı?
Tanvi için.
Ne?
Bak sana rakip buldum. Adı Shamir Singh ve tüm detaylar burada. Ne kadar etkileyici bir tarz var. Harika bir şey. Zeki görünüyor işte. Tam bu.
Bana fotoğrafı göster, göster.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Hadi ufaklık.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Manprit.
Gösteremem gösteremem. Hayır. Hayır abi dur.
Manprit.
Of. Of abi dur.
Ver.
Of.
Bu mu damat?
Evet.
Tanya için.
Aha.
Şamşir Singh. Bununla kim evlenir ki?
Kesinlikle. Bununla kim evlenir abi? Hı hı.
Ha, yani diyorsun ki.
Ne tarafı? Nereden başlayacağımı, ne diyeceğimi bilmiyorum.
O zaman geri dönelim.
Hayır hayır, konuşalım. Sana bir şey sorarsam rahatsız olmazsın değil mi? Daha önce hiç birine aşık oldun mu sen? Herhangi birine.
Rishi! Evet.
Çocukken annemle babam biriyle evliliğimi ayarlamıştı. Benden çok uzaklara gitti ve o bir daha asla bana dönmeyecek biliyorum. O şimdi başkasıyla, yani başka biriyle evlenecek.
Yani ilk evliliğin iptal mi edildi senin?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.